Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Nevzat Hoca. Arkadaşlar Aktif Ders Anlatım kanalımızda derslerimize devam ediyoruz. Üslü ifadeler konusuyla ilgili ikinci tarama testimizdeyiz. Ee, aktif defterimizin de elli beşinci sayfasındayız. Defterin linkini açıklamada olduğunu her zaman söylüyorum. Oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Defteri olmayan arkadaşlar da e, ne yapabilir? Konuyu bizimle birlikte takip edebilir, notlarını alabilir sevgili arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi? Birinci sorumuza başlıyoruz hemen. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden büyüktür dedi. Arkadaşlar bakın hepsi ikinin bir e, kuvveti olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu iki üzeri ikinin altmışıncı kuvveti olduğu için ne olacaktır? iki üzeri yüz yirmi. O zaman bu iki üzeri üçün kırk birinci kuvveti olacağı için ne olacaktır? kırk bir ile üçü çarptım. iki üzeri yüz yirmi üç. Bu iki üzeri dördün yirmi dokuzuncu kuvveti olacağı için arkadaşlar ne olacaktır? E, otuzuncu kuvveti olsaydı dört kere otuz yüz yirmi yapardı. yüz yirmiden dört çıkaralım. iki üzeri yüz on altı olacaktır. Bu da iki üzeri beşin yirmi üçüncü kuvveti olacağı için arkadaşlar ne yapacaktır? E, iki üzeri yüz on beş olacaktır. O zaman e, altlar eşit yüz on beş, yüz on altı, yüz yirmi üç, yüz yirmi. En büyüğün yüz yirmi üç olduğunu ve B seçeneği olduğunu görmüş olduk. Hemen bir diğer sorumuza geçtik. Bir ayrıtın uzunluğu A olan küpün hacmi A küptür. Tamam. Ee, yukarıdaki şekilde verilen küp biçimdeki cismin yüz, yüzeylerinden birinin alanı. Bakın şu an birinin alanını verdi. Zaten küpün bir yüzü kareydi ya arkadaşlar. Bir yüzünün alanı buysa e, yirmi beş üzeri yedi ise bu nedir arkadaşlar? Şu ikisinin çarpımı. Şu, şu uzunlukla şu uzunluğun çarpımı. O zaman buraya x, x dersem x kare eşittir yirmi beş üzeri yedi oldu. E, x kare eşittir yirmi beş üzeri yedi oldu. E, x kare nedir buradan arkadaşlar? Şöyle düşünecek olursak x kare beşin karesi üssü yedi. İsterseniz bu yedi ile ikiyi yer değiştirebilirsiniz. Hemen oradan yapın arkadaşlar. X e, kare eşittir. yedi ile ikiyi yer değiştirdim. beş üzeri yedi üssü iki olduğunu gördük. Öyleyse burada nedir? X dediğim uzunluk beş üzeri yediye eşit olmalı. Çünkü üstler eşitse altlar da eşit olmalı. X eşittir beş üzeri yedi olmalı. Demek ki bu küpün bir kenar uzunluğu, bir kenar uzunluğu, şu bir uzunluk neymiş arkadaşlar? beş üzeri yediymiş. Bana da bunun neyini soruyor? E, hacmini soruyor. O zaman e, x küp olacağına göre, a küp veya x küp olacağına göre beş üzeri yedinin küpü olması gerekir hacmin. O da ne olacaktır arkadaşlar? beş üzeri yirmi bir olacaktır. Cevabımız Adana seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. Şimdi yukarıdaki işlemlerin hangisindeki üstlerin yeri değiştirilirse işlemin sonucu değişir. Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz bizim bir defa parantez için negatif olması. Parantez için negatif olanlar zaten parantez içi pozitiflerde problem yok. Yani üç ile dördün yerini değiştirmişsin zaten hiçbir değişiklik olmaz. Bunda sıkıntı yok. Her iki durumda iki üzeri on iki olur. Ancak şuraya bakın. İkinci işlemimize bakalım. Eksi üç üzeri üç üssü dört. Şimdi arkadaşlar bu nedir? Bunun sonucu bir defa pozitif çıkacaktır. Neden? Parantez içi negatif bir sayı üssü dört ya. Üssü çift olduğu için e, bu pozitif, yani üç üzeri on iki çıkacaktır. Ancak ben burada dört ile üçün yerini değiştirirsem bakın ne oluyor. Eğer şöyle yaparsam eksi üç üzeri dört üssü üç yaparsam. Şimdi şuraya dikkat edin arkadaşlar. Buradaki neydi? Şu dört aslında üçün üstünde dört. Şu eksi önde duruyor. Yani bu eksi üç üzeri dörttü. Onun üstü üç de e, eksili sayının üstü e, üç olacağı için sonuç hep eksi çıkacaktır arkadaşlar. Unutmayın. Bu da ne olacaktır? Eksi üç üzeri on iki. Eğer ben burada yer değiştirirsem işaret değişiyor. Artıdan eksiye dönüyor. O zaman ikide işlemin sonucu değişti. üçe bakalım. üçte aynı durum var mı? Eksi iki üzeri dört üssü beş. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu şu an bu işlemin sonucu negatif. Neden negatif? İçerisi çünkü iki üzeri dört hani şu demekti. iki üzeri dört on altı önünde eksi duruyor demekti. Eksi on altının beşinci kuvveti eksili sayının tek kuvveti ne olacaktı arkadaşlar? Yine eksi olacaktı. Yani şu an aslında birinci durumda şu an işlem şöyle eksi iki üzeri yirmi işareti eksi. Ama yer değiştirirsem bakın ne oluyor? Yer değiştirirsem eksi iki üzeri beş üssü dört yaparsam artık şuranın e, işareti eksi ama üzeri çift sayı olacağı için artı yirmiye dönecektir. iki üzeri artı yirmi olacaktır. O zaman üçte de işlemin e, işareti değişti, artıya döndü. Cevabımız Ceyhan olacaktır. iki ve üçte üstlerin yeri değişirse arkadaşlar sonuç değişiyor. bir de değişmiyor olduğunu gördük. Geldik bir diğer sorumuza. Şimdi dedi ki A deposu yukarıdaki verilen su depolarının kapasitelerine göre sıralanmış aşağıdakilerden hangisi? Zaten sıralı e, kapasiteleri vermiş. seksen bir üzeri beş nedir arkadaşlar? seksen bir üzeri beş hemen yazalım. üç üzeri dört üssü beştir. O da nedir arkadaşlar? üç üzeri yirmidir. Üstün üstü kuralından çarpmayı yaptık. B deposunda nedir arkadaşlar? Bu A'ydı. A'yı yazmış olduk. B deposu neymiş? B'de dokuz üzeri dokuz. dokuz üzeri dokuz ne demek? üçün karesi üssü dokuz demek. O da ne olur? üç üzeri on sekiz olur. Bunu da hemen bulduk. C'yi yazıyoruz arkadaşlar. üç üzeri on dokuz zaten üç üzeri on dokuz. üç üzeri on dokuz, üç üzeri on sekiz, üç üzeri yirmi. O zaman en büyük A, en küçük B, B küçük, C küçük, A seçeneği olmalıdır. B küçük, C küçük, A cevabımız Ceyhan olacaktır sevgili arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza. Arkadaşlar bakın bu soruları kolay yapabilmek için burada yine bir sıralama sorusu. Küçükten büyüğe doğru sayıları sıralayın demiş. Hemen şöyle yapın arkadaşlar. Bakın K sayısı sıfır virgül sıfır dört ya, sıfır virgül sıfır dördün üzeri eksi altı ya. Burada hemen rasyonele çevirin. dört bölü yüz demek değil mi? dört bölü yüz üzeri eksi altı demek. E dört bölü yüz ne olur arkadaşlar? bir bölü yirmi beş olmaz mı? Sadeleştirince her ikisini dörde bölsem bir bölü yirmi beş üzeri eksi altı olur. E buradan da arkadaşlar yirmi beş bölü bir üzeri altıya dönüştü. Yani yirmi beşte nedir? beşin karesi. beşin karesinin altıncı kuvveti olunca beş üzeri on iki. Demek ki K'nın sonucu neymiş arkadaşlar? beş üzeri on ikiymiş. K beş üzeri on iki. Şimdi L'ye bakalım. L'yi yazıyorum. sıfır iki üzeri eksi on. O zaman ben bu sıfır ikiyi iki bölü on yazabilir miyim rasyonel olarak? Evet, üzeri eksi on. iki bölü on bir bölü beş midir? bir bölü beş üzeri eksi on. Ters çevirirsem beş bölü bir üzeri artı ona dönüşür. beş bölü bir zaten beştir. Artı on, o zaman beş üzeri on. Demek ki benim L sayım neymiş? beş üzeri onmuş L sayısı. Hemen M'ye bakıyorum. M'de de ne var arkadaşlar?
sıfır virgül sıfır sıfır sekiz bölü eksi beş. Arkadaşlar burası sekiz bölü bin çıktı. sekiz bölü bin üzeri eksi beş. sekiz ile bini sorularda ben hep e, hatırlatıyorum öğrencilerime, size de söylüyorum. sekiz ile bin sadeleştiğinde bir bölü yüz yirmi beş oluyor. Çokça karşımıza çıkıyor. E, böldüğümüz zaman bir bölü yüz yirmi beş üzeri eksi beş oldu. O zaman bunu da ters çevirirsek arkadaşlar yüz yirmi beş bölü bir üzeri eksi beş olur. E, yüz yirmi beş nedir? beş üzeri artı beş olur. Ters çevirdik ki artık artı beşe döndü. E, yüz yirmi beş beş üzeri üçtür. O zaman bu da beş üzeri üç üssü beşten beş üzeri on beş olur. Öyleyse bu da beş üzeri on beş olacakmış. Öyleyse en büyük ne oldu arkadaşlar? En büyük M oldu. En küçük L oldu. L küçük M, K küçük M olacak. L, K, M. O zaman cevabımız Denizli seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bunları rasyone çevirip yaparsanız çok daha, çok daha rahat çözersiniz soruları. Hemen geldik buraya. Arkadaşlar tabanlarda bir bölü otuz altı var, iki yüz on altı var. Bakın iki yüz on altının da altı üzerinin üç olduğunu biliyoruz. Hemen şunu ters çevirelim. otuz altı bölü bir üzeri artı on ikiye dönüşür mü arkadaşlar? Ters çevirdim, üzeri artı on iki oldu. Burası da altı üzeri üç, altı üzeri üç üssü x artı bir oldu. Şimdi paydayı dağıtırsak burası da otuz altı zaten altının karesi değil mi? altının karesi üssü on ikiden e, altı üzeri yirmi dört. altı üzeri yirmi dört eşittir. Bu üçü de dağıtırsam arkadaşlar altı üzeri üç x artı üç. Şimdi tabanlar eşitse üstler eşit olmalı. O zaman üç x artı üç eşittir yirmi dört olmalı. üçü diğer tarafa gönderdim. üç x eşittir yirmi bir olmalı. Her ikisini üçe böldüm. X eşittir yedi olmalıdır sevgili arkadaşlar. X'in değeri yedi çıkar. Bu sorumuzu da böylelikle çözmüş oluruz. Hemen geçiyoruz bir diğer sorumuza. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Ee, sekiz üzeri x artı bir, dört üzeri iki x artı iki x eksi bir. İkisi de ikinin kuvveti olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. iki üssü üçtür sekiz, iki üssü üç üssü x artı birdir. E, burası da nedir arkadaşlar? iki üssü iki üzeri e, iki x eksi birdir. Hemen dağıtıyoruz üstleri çarparken iki üzeri üç x artı üç oldu. Diğer tarafta iki üzeri dört x eksi iki oldu. Hemen eşitlemeyi yapalım. dört x eksi iki, dört x eksi iki eşittir üç x artı üç oldu. üç x'i bu tarafa aldım. Eksi olarak geçti. Eksi ikiyi diğer tarafa aldım. Artı olarak geçti. dört x eksi üç x eşittir üç artı iki oldu. E burası x oldu. Burası da beş oldu sevgili arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan oldu. Umarım anlaşılıyordur çözümler. Ne yapıyoruz? Tabanları eşitliyoruz. Tabanlar eşitse üstte denklem varsa üstleri eşitliyoruz. Üstler eşitse altları eşitleyerek e, denklem çözümlerimizi yapmış oluyoruz sevgili arkadaşlar. Geçtik bir diğer sorumuza. Yukarıda verilen K L M sayılarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız dedi. Arkadaşlar burada görüyorsunuz bakın Küçükten büyüğe doğru sıralayacağız ya. Hemen sıralamaya başlamadan bir defa bakın. İşaretlerini inceleyelim. Bir defa bu eksili sayının üstü e, tek kuvvet bu eksi. Bu eksili sayının üstü tek kuvvet eksi. M'ye bakıyorum. Eksili sayının üstü çift kuvvet bu artı. O zaman en büyük sonuç e, M olmalı. En büyük sonucun M olduğu sadece Adana seçeneği var. Cevabımız Adana oldu. Hemen buradan çıktı arkadaşlar. Diğerlerine bakmamıza da gerek kalmadı. E, keşke şıklarda bir tane daha M'nin büyük olduğu konulsa olurmuş aslında. Ama biz yine şuna bakalım. Burası ne olacaktır? K'ya bakalım. Ee, e, K nedir arkadaşlar? Eksi üçün karesinin üçüncü, otuz üçüncü kuvveti olduğu için eksi üç üzeri K ne oldu? Eksi üç üzeri altmış altı oldu. Diğerine bakalım. L de arkadaşlar eksi üçün üçüncü kuvvetinin yirmi birinci kuvveti olduğu için eksi üç üzeri e, ne olacaktır? Eksi üç üzeri üç kere yirmi bir e, altmış üç olacaktır. altmış üç olacaktır. Öyleyse arkadaşlar hangisinin daha küçük olduğunu gördük. K'nın daha küçük olduğunu gördük. Eksili sayı olduğu için e, K küçük L küçük M olduğunu buradan da bulmuş olduk. Geçtik dokuzuncu sorumuza. Sevgili arkadaşlar bu soruda ne demiş? Yukarıdaki terazinin sol kefesinde bulunan A cisminin kütlesi dört üzeri eksi bir, sağ kefesinde bulunan B cisminin kütlesi sekiz üzeri bir eksi x'tir. Terazinin sol kefesi daha aşağıda olduğuna göre x yerine yazılabilecek en küçük tam sayı kaçtır? O zaman daha aşağıdaysa, bu daha aşağıdaysa bu taraf daha ağır değil midir arkadaşlar? Öyleyse şöyle yazacağız. dört üzeri eksi bir büyüktür, daha ağırdır sekiz üzeri bir eksi x'ten. Şimdi arkadaşlar o zaman her ikisini iki üstüne çevirelim. E, burası iki üzeri ikinin eksi birinci kuvvetidir. E, büyüktür. Burası da iki üzeri üçün e, bir eksi x'inci kuvvetidir. Öyleyse arkadaşlar iki üzeri eksi iki e, büyüktür iki üzeri üç eksi üç x. E, altlar eşitse üstlerin aynı oranda büyük olması gerekir. Eksi iki büyüktür üç eksi üç x yazarız arkadaşlar. Burada üç x'i eksi üç x'i eşitliğin sağ tarafına atalım. Eksi ikiyi buraya atalım. E, ne olacaktır arkadaşlar? Bakın orada da büyüktür küçüktür varsa eşitsizlikleri de bu şekilde çözebiliyorduk. Unutmayın. E, hemen eksi üç x'i buraya attım. Artı üç x geçti. Büyüktür oldu. üç artı iki oldu. E, üç x büyüktür beş oldu. Aynı eşitlik var gibi ne yapıyorum? Her iki tarafı üçe bölüyorum arkadaşlar. Her iki tarafı üçe bölersem e, burada ne olacaktır? X büyüktür beş bölü üç olacaktır. Bana neyi sordu? X'in en küçük tam sayı değeri dedi. beş bölü üç nedir arkadaşlar? altı bölü üç olsa iki idi. beş bölü üç bir küsürlü bir şey. Bir küsürlü bir sayı. Ee, bir küsür altılı bir sayı. Ee, o zaman bir küsürlü bir sayıdan daha büyük en küçük tam sayı değeri iki olacaktır. O zaman cevabım B seçeneği olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçtim son sorumuza. Arkadaşlar şurada şu açıklamada bu elementlerin ne olduğundan bahsediyor.
Yarı ömür ne demek? Yarılanma ömrü ne demek? Ondan bahsediyor. Orayı hiç okumuyorum bile. Bu elementlerin yarılanma ömürlerini küçükten büyüğe doğru sıralanış aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Yani diyor ki bunları büyükten küçüğe, daha doğrusu küçükten büyüğe sırala diyor. seksen bir üzeri iki ne demektir arkadaşlar? üç üzeri dört üssü üç üzeri dört üzeri iki demektir. O da ne demektir? üç üzeri sekiz. Yani şurası neymiş? üç üzeri sekizmiş. Geldim diğerine, yirmi yedi üzeri bu neydi? Karbon. Geldim pütü, plütonyum. Evet, söylemesi de zor. Plütonyum değil, plütonyummuş. Bilmiyorum acaba doğru mu yazıldı yoksa gerçek yazılışı mı bu? Plütonyum. yirmi yedi üzeri üç arkadaşlar, o da ne olacaktır? üç üzeri üçün üçüncü kuvveti üç üzeri dokuz olacaktır. Demek ki burası üç üzeri dokuzmuş. Ee, üç üzeri sekiz, üç üzeri dokuz. Geldik arkadaşlar. Diğeri nedir? Diğeri de üç üzeri yedi. Zaten bu da direkt zaten üç üzeri yediyi vermiş. E, öyleyse e, en küçüğü hangisi? En küçüğü radyum üç üzeri yedi olduğu belli. Radyum R A küçüktür. Sonra hangisi? Sonra üç üzeri sekiz olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz tabanları eşitse üstü büyük olan büyük, küçük olan küçüktür. Ee, pozitifler için tabii ki. üç üzeri sekiz karbon, karbon o da küçüktür arkadaşlar. Plütonyum. Plütonyumdan e, cevabımız ne olacaktır? Ceyhan seçeneği olacaktır. Evet. Testimizi burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Dersi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım anlaşılır bir ders olmuştur sizler için. Çalışmalara devam. L G S yılındayız. Bol bol çalışıyoruz. Ee, hiç çalışmalarınızı aksatmayın. Tekrarlarınızı aksatmayın. Kendinize çok iyi bakın, bakın arkadaşlar. Kendinizi de ihmal etmeyin. Sizler çok kıymetlisiniz. Hepinizi çok seviyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın. Çalışmalarınıza devam edin. Tekrarlarınızı unutmayın. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Bir sonraki dersimizde ne işleyeceğiz onu da söyleyelim. Üslü sayılarda çarpma ve bölme konusuyla alakalı e, bir konu anlatım ve örnek soru çözümleri yapacağız. E, oradan devam edeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ee, iyi günler diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar. Selamlarımla.